Merhaba arkadaşlar, Total War Empire'dayız bugün. Yine Kardeş Savaşları serisinde. Hakan merhaba.
Merhaba abi.
Ee, bu sefer deniz savaşı yapacağız. Atilla'da ve e, Roma ikide benzer bir şeyler yapmaya çalıştık ama böyle toplarla vesaire güzel bir deniz savaşı yapmayı düşünüyorduk. Onun için Empire Total War'a geçtik bugün de. Empire Total War'da ben Fransızlarlayım. Hakan, sende hangi devlet var?
Ben de Osmanlı'yı seçtim.
Osmanlı. Bakalım Fransa-Osmanlı Savaşı'nı nasıl sonlandıracağız? Şöyle savaşa başla diyorum. Şöyle gemilerimize bakalım biz de.
Ama senin gemin çokmuş.
Evet. Şöyle gemilerimize yavaştan ilerle diyelim biz de. Gemileri sefere başlatalım. Empire'da mouse'la kamerayı çevirme yokmuş ya. Çok eski diye oyun. Yine bile
Bu iki bin dokuz muydu abi? Kaç çıkışlıydı bu oyun?
bu oyun iki bin yedi, iki bin sekiz ya da iki bin sekiz olabilir belki, bilmiyorum. Şeyle sonuçta Anno bin dört yüz dörtle ya da aralarında böyle üç beş ay vardır, bir sene vardır belki. Şimdi Osmanlı donanmasındaki gemiler de fena değilmiş.
Hmm. Keep Online herhalde bunlar.
Zoom yavaş yavaş gidiyor. Benim gemiler geliyor mu? Yavaş yavaş geliyorlar. Bu oyun çıkacağı zaman bayağı hevesli beklemiştim ya.
Ya ben seviyorum Empire ama biraz kampanyası sıkıcı.
Tabii. Tam istediğim şekilde kamerayı çeviremedim bir türlü ama.
Bir de yapay zekası çok değişik bu oyunun biraz.
Hmm.
Bilgisayar ya hiç nefes aldırmıyor ya da hiçbir şey dokunmuyor.
Anladım. <coughs> Kampanyasını da oynadım da işte hatırlamıyorum, çok oldu. Özellikle bu gemi hareketleri çok güzeldi. Baksana adamlar çıkıyorlar, iniyorlar, çıkıyorlar, iniyorlar direkt direklere.
Ben bu oyunu sana gemi savaşını hiç yapamıyorum.
Evet, savaş başladı. Şöyle gemilerimizi artık aktif bir şekilde yönlendirelim. Bizimkiler atıyor mu?
Atıyordur.
Ben hiç attıklarını görmedim ya. Atıyorlar mı gerçekten? Bir tanesi attı. Bu da attı.
Bakalım nasıl olacak burası. Biraz hasar aldırdım sen sanki senin bir gemine. Hadi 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 hadi. Yarısı ziyan oldu. Şimdi şu arayı alabilirsem çok başarılı bir iş yapmış olacağım. Hadi atın işte, atın işte. Ha, çok güzel. Senin gemiler daha büyükmüş de ondan. Benim gemiler biraz küçük sanki.
Ha, ben biraz daha büyüklerini seçtim.
Ben Osmanlı'da düzgün gemi yoktur diye onun için şey yapmadım. Bunda pay vermiyor herhalde değil mi? Şu önde götürüyor, bu geride götürüyor gibi.
Ya, var ya yan tarafta haritanın olduğu yerde.
Bende gözükmüyor öyle bir yer ya. Açmamışım demek ki. Senin gemiler ta nereye gitti iki tanesi ya?
İki tane gemi çok uzak bir yerlere gitti senin ya.
Ha, onlar çok geride kaldılar.
Şimdi topları ateşliyoruz. El hücum. Vurdu.
Karşılık geldi o gemiye.
Hadi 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 çabuk doldurun topları. Doldurun topları.
Ha, benim bir tanesi kaçtı.
Şimdi bir tane gemine çıkartma yapacağım.
Ya denedim ben de olmadı benimkinde ya.
Benimki de çıkartma yapamadı.
Hayır dur, yanlış yere bastım ben ya.
Bir tanesi demir atma. Demir atmayla karıştırma.
Ha, ona bastım ben ya.
Hadi. Hadi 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 doldurun topları. Rüzgara karşı gidiyor herhalde bazı gemiler.
Benim gemi niye durmuş ki? Kaçmıyor da.
Çıkartma yapacak şimdi bu. Bunlar zaten çıkartmaya başladılar şu an. Çok bir askerin kalmamış. Çekiyorlar birbirlerini. Bakalım kim kime dalacak orada. Oo! Bu acayip vurdu.
Ha, çok güzel oldu ama.
Evet. Zaten çıkartma yapacak fazla da bir şey kalmadı yani o gemide. Diğer gemimiz nerede bizim? Ah tamam, çok güzel araya aldı bu. Dönemiyoruz ya. Dön ulan dön. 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 Dön, boşa gidecek ya. Dön, boşa gidecek. Dönemedi, niye dönemedi gerizekalı ya? Kendi gemimi vuracağım bu sefer ya. Heh, şimdi. Ya Allah. İşte budur. İşte budur. Sen git. Buna da diyelim.
Ve doldu.
Ne oldu? Oha, birisi dehşet bir top attı bana.
Ya benim topları niye yukarıdan vuruyor hep ya?
Geminin türüne göre olabilir.
Bak kat katlı abi, üç katlı top var abi.
Senin gemiler büyük, biraz büyük ya ondan.
Senin başka nerede gemin var? <coughs>
Benim bir tane kaldı. Öbürleri kaçtı hep.
Ha, hangisi o kalan? Şu mu?
Şu senin amiral gemisi mi oluyor bu? Archil diye bir adamın gemisinin dibindeki.
Hmm. Benim gemiler iyi dayandı ya. Demek ki Fransızlar suyu seviyorlar yani. Dönüp duruyorlar birbirlerinin etrafında. Hadi bakalım son bir öldürücü darbe. Hadi. Güzel vurduk. Güzel ya deniz savaşı. Ben bu geminin yanına bir tane daha geçirememiş miyim ya? Yazık ya.
Heh, bir tane daha geliyor abi topçu.
Nerede? Tamam ama gemi daha full moralde ya. Topları da sağlam.
Şunun atışı gördün mü abi?
Hangisinin?
Sufrendi olan geminin, senin gemi.
Sufre'nin mi? He, gördüm. Sufren güzel vurdu. Close victory. <laughs> Demek ki benim oyunum Empire'mış. Evet, birinci roundu ben aldım Hakan.
Evet abi.
Hadi bakalım.